Atların insan yaşamına adapte olduğu bilinir. Pek çok alanda insanların yoldaşı olmuştur. Bu kadar çok yakın olunmasına rağmen maalesef atlar hakkında bilgiler çok fazla değildir. Çoğu insan atlar hakkında ya bilgi sahibi değildir ya da çok az bilgi sahibidir. İşte atlar hakkında az bilinenler. Atların ayakta uyuduğu doğrudur. Atların diz kemikleri çok gelişmiştir. Uyumak istedikleri zaman dizlerindeki eklemleri kilitler. Bu sayede hem ayakta uyurlar hem de düşmeden uzun süre ayakta durabilirler. Ancak çok yorgun olduklarında yatarak da uyuyabilirler. Atların dişlerinin şekli ya da görünümü yaşları hakkında fikir verir. Atların dişleri sağlıklı ya da tam ve keskin gözüküyor ise o at daha gençtir. Fakat diş kaybına uğramış bir at ise yaşlı olma ihtimali daha yüksektir. Bu durum tabii ki de beslenme şekillerine göre yol alır. Atların yaşam süresi 30 yıla kadar çıksa da bu durum dış koşullara da bağlıdır. İyi beslenmiş ve bakımları tam yapılmış bir at en az 30 sene yaşar. Bu durum bir yarış atı ya da kötü beslenmiş bir at için yarısı kadar olabilmektedir. Yapılan araştırmalar Arap atı ırkının diğer ırklardan bir tane daha az omura sahip olduğunu göstermiştir. Bu durum sadece omur ile sınırlı değildir. Arap atlarının diğer at ırklarından daha az kaburga ve kuyruk kemiğine sahip olduğu da az bilinmektedir. Atlar doğada yalnız yaşamazlar. Genellikle küçük gruplar halinde doğada yaşarlar. Hatta doğada yalnız yaşayan atlar çok stresli olabilir. Bu stres davranışlarına da yansır. Köpeklerin 14.000 yıl, kedilerin ise yaklaşık olarak 8.000 yıl önce evcilleştirildiği tahmin edilmektedir. Bu süre atlarda daha yakındır. Yaklaşık olarak 3000 yıl önce ilk insanlar ve atlar arasındaki yakın ilişki başlamıştır. Atların kalbi dinlenme süresinde iken gerçekten çok yavaşlar. Bu süre normalde 15 ila 20 arasında iken dinlenirken 4'tür. Pek çok kişi atların Kuzey Amerika kökenli olduğunu düşünür. Fakat Kuzey Amerika'da görülen atların büyük bir çoğunluğu Avrupa kökenlidir. Araştırmacılar atların yaklaşık olarak 8.000 yıl önce Kuzey Amerika'dan yok olduğunu bilmektedir.